Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Haunted House Escape oynayacağız. Ee, ilk, ilk ben çekmeye çalışmıştım. Ama çok korktuğum için iptal ettim. Onun yerine Brawl Stars çektim. Neyse başlayak. Easy var mı? Yok. Yokmuş. Evet arkadaşlar başlıyoruz. Haunted Vision bilmem ne. Bıçak aldık. Ya kasma bir. Canavarımızı gördünüz. Canavar. Farklı bir yere at. Yiyoruz. Nerede bu? Nerede? Önceden oynamıştım oyunu. Ama birazcık tırsıyorum. Nerede abi o? Buraya mı çağırdık? Ne yapıyor? Gidiyor. Diyor. Hadi onu bekleyek. Arkadan gelmesin lan değil mi?
Aha geldik. Aha geldi. Şimdi ben bunu çok iyi dodge'luyorum aga. Şimdi bu buradan gelecek abicim. Aynen öyle oldu. Haydi hayırlı işler, bol güneşler. E, e diye kalır. Ama bir yandan çok komik. Umarım burası kapan. Umarım burada kıs kısmı. Gel gel gel. Çok ince ya. Ya oğlum sen Slenderman misin? Ama arkadaşlar e, fotoğraflarına baktım mı? Bayağıdır oynamadığım için daha korkunç yaptığı zannettim. Ama öyle değilmiş. Geliyor bu. Ya kardeşim bu bu çok komik. Bunu var ya dünya, bu var ya mesela dünyanın en komik korku oyunu. Bir kasma. Lan bu benim yanıma ne ara geldi? Bu benim yanıma ne ara geldi lan? Emo emo. Buradan çıkar. Emo e emo emo. Ya kardeşim ben bunu sabah kadar dodge'larım. Al bunu. Bel. Bel kim? Bel kim? Bel kürek mi? Havada arkası bel deyince aklıma geldi dün. Dün mesela e, yatakta oynuyordum tamam mı mesela benim kendimi mesela, mesela yüzüstü çarptım kendime var ya, yatağa çarptım var ya kafam. Benim mesela öyle bir uçtu ki var ya fıtık oldum resmen. Resmen arkadaşlar fıtık oldum, siz sakın denemeyin. Nerede kaldın ya? Şşş. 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 Neyse gelene kadar bekleyin. Haydi gözüm var yani. Neredesin lan?
Açıyor mu? Neden açıyorsun ki zaten? Klasik korku oyundayız. İşte. Ya bak. Al. Nerede ya? Nerede? Bir buna bir örek ya. Kaç aydır bizi arıyor. Arıyor. Nerede ya bu? Burada mısın? Nit acutte. Ecutteyim var. Ya kardeşim. Sen ne ara geldin? Ayıptır sorması. Kasma. Nereye gidiyorsun lan? Game bu. Game bunun arkasından gelsak. Emo emo. Emo e e. Takıldım. Nereye gitti? Çok iyi soru. Kardeşim iki saniyede ne yiyorsun? Bunu sorabilirsin ki ya. Ya kardeşim bunları nasıl kullanacağız? Ee, ee. Basıyorum cütteye olmuyor. Ya kardeş, ya kardeşim. Cüttes. Ha. Şuraya bak. Kim bilir ne zaman geleceksin? Ü, ü, ü. Geldi efendimiz. Ama bizi görmeden geldi. Nasıl geçiyorsun lan sen? Buradan çıkacak. Buradan çıkası yok. Buradan çıkacak. Sen nasıl oradan çıktın ya? Arkadaşlar em, biliyorum. Görmüyorsunuz yanımızda ama kosmamız var. Ama bu o kadar çok yavaş geldiği için. Gel gel. Ya kardeşim. Ne yapacağım? Kız bus mus.
Koş. Neredesin? Ya kardeşim ben bunu sabaha kadar dodge'larım ya. Sıkılmayın diye size bir hikaye anlatacağım. Bak bak oğlum, bir keresinde mesela Ankara'da çok fena fırtına çıktı, tamam mı, Keçiören'de. E mesela kuzenimle birlikte kazdığımız çok büyük bir çukur var, tamam mı? O mesela suyla dolmuş, yapay göl yaptık onunla. Ama gece yasandı, kuzenim yoktu. Kuzenimle gö görmeyi... Kardeşim sen neden böyle kıvrak yiyorsun? Arkaya dönecek. Evet. Size bir bilgi vermek istedim. Zaten anladınız bilgi. Ya bu mesela yerin içine girerse arkaya dönecek demektir. O yüzden topuklayın veya uzaktan izleyin. Ya kardeşim orada bir ya iki saniyede gidiyor bu da. Bence o kapıya girmiş. Evet. Ya kardeşim ben bu oyunu videosunu çekmedim ama biliyorum ben bu oyunu. Emirhan Koyuoğlu'dan gördüm. Kuyu. Kuyu kaç diye. Şaka şaka. Kuyu değil de Kuyu adı. Emirhan Kuyu. Neyse. Ondan gördüm oyunu. Çok eskiden oynadım yani. Ama siz isimlerine falan bakmayın, gece rüyanıza girebilir. Ama mesela oyununu oynadım mı o kadar da korkunç olmuyor ya. Neyse arkadaşlar, burada videoyu bitireyim. Umarım sevmişsinizdir. Devamının gelmesini istiyorsanız görüşürüz ve bay bay.